Merhabalar sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün fen bilgisi dersimize ses konusuyla devam edeceğiz. Bu dersimizde ses nedir? Ses kaynakları, sesin yayılması, nasıl işitiriz, sesin şiddetini arttırabilir miyiz, yankı, ses kirliliği nedir ve ses kirliliğinin insan ve çevre üzerine olan olumsuz etkileri hakkında konuşacağız. Ses nedir? Maddelerin titreşmesi ile meydana gelen olaylara ses denir. Telefonların titreşiminin çıkardığı sesler en güzel örnektir. Sesin titremesi sonucu oluştuğunu gözlemlemek için diyapazon kullanılır. Titreşerek sesi oluşturan cisim veya maddeye ses kaynağı denir. Ses kaynakları ikiye ayrılır. Doğal ses kaynakları ve yapay ses kaynakları. Doğal ses kaynakları. Dışarıdan herhangi bir müdahale olmadan ses çıkaran ses kaynaklarına doğal ses kaynakları denir. İnsan sesleri, hayvan sesleri, şelale sesi, rüzgar sesi, gök gürültüsü sesi, yağmur sesi doğal ses kaynaklarına birer örnektir. Yapay ses kaynakları. İnsanların ürettikleri araçların çıkardıkları sesler ise yapay ses kaynaklarıdır. Makine sesleri, müzik aleti sesleri, müzik çalar sesi, telefon sesi, saat sesi, zil sesi, araçların sesi, elektrikle çalışan ev aletlerinin sesi yapay ses kaynaklarına örnektir. Sesin yayılması. Ses dalgalar halinde her yöne yayılır. Basit bir deneyle bunu gözlemleyebiliriz. Bir tepsinin içerisine su dolduralım ve tam ortasına parmağımızla dokunalım. Suyun çıkardığı halkaları gözlemleriz. Ses de bu halkalar gibi yayılmaktadır çocuklar. Ses bir madde üzerinde yayılır, boşlukta yani havasız ortamda ses yayılmaz. Sesin yayılması katı, sıvı ve gaz maddeler üzerinde olur. Grafikte gördüğümüz gibi ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, daha sonra da gaz maddelerde yayılır. Kaynaktan uzaklaşan ses yavaş yavaş etkisini kaybeder. Resimde bir kuşun ötüşünü görüyoruz. Sizce hangi çocuk kuşun sesini daha yüksek ve net duyuyor olabilir? Ece değil mi? Çünkü Ece sesin kaynağına yakın, Ahmet ise sesin kaynağına uzaktır. Sesin kaynağına yakın olan Ece sesi daha net duyar. Ahmet ise daha az duyacaktır. Ortamın sıcaklığı arttıkça sesin yayılma hızı da artar.
Nasıl işitiriz? Titreşim sonucu ortaya çıkan ses, havanın da yardımıyla kulak kepçelerimize gelir. Kulak kepçemiz topladığı sesleri kulak zarına iletir. Kulak zarından geçen ses, çekiç, örs ve üzengi kemiklerini titretir ve sinirler yardımıyla beynimize ulaşır. Böylece işitme gerçekleşmiş olur. İnsan kulağı her sesi duyamaz. Örneğin bir karıncanın sesini duyamayız. Sesin şiddeti. Sesleri kuvvetli veya zayıf olarak ayıran özelliğe sesin şiddeti diyoruz. Sesin şiddetini arttırabilir miyiz? İşitme problemi olan insanlar için sesin şiddetini arttırıp azaltabilen cihazlar yapılmıştır. Kulağı az duyan insanlar için işitme cihazları kullanılıyor. Ses yayılınca gittikçe enerjisi azalır. Sesin şiddetini arttırmak için megafon adı verilen alet kullanırız. Sesin şiddetini arttırmaya yarayan bir diğer alet de mikrofondur. Uzaktaki birine sesimizi duyurmak için ellerimizi ağzımızın etrafına kapatırız. Hatta bir örnek daha verelim. Sesimizi daha gür duyurmak için kağıdı koni şeklinde katlar ve bu şekilde konuşuruz. Yankı. Dağlık bir alanda ya da boş bir odanın içerisinde bağırdığımızda ses dalgaları bir engele çarparak yansır. Yansıyan seslerin bir bölümünü kendimiz yeniden işitebiliriz. Bu olaya yankı denir. Piknik yapmaya gittiğimizde boş bir arazide veya evimizde boş bir odada bunu deneyebiliriz. Sesimizin bize tekrar geldiğini duyacağız. Ses kirliliği. İnsanları rahatsız eden ve hoşumuza gitmeyen seslere ses kirliliği yani gürültü deriz. Gürültünün olumsuz etkileri nelerdir? Psikolojik dengesizlikler ortaya çıkar. Dikkatimiz dağılır, iş verimimiz düşer. Sinir sistemimiz bozulur. Baş ağrısı ve baş dönmesi çekeriz. Yüksek sesle konuşma alışkanlığı oluşur. Evet çocuklar, dersimiz burada sona ermiştir. Bir önceki dersimizde olduğu gibi bu dersimizde bir Bilmeceyle bitireceğim. Ama önce bir önceki dersimizdeki bilmecenin cevabını verelim. Yer ama doymaz bilmecesini sormuştum. Cevabımız ateş olacaktı. Bugünkü bilmecemiz ise bağırırsın susar, susarsın bağırır. Acaba cevabı nedir? Cevabınızı bekliyorum.